Abi şöyle yapar koyarsın, yok olursun.
on beş, on beş bir ay gidersin de aç kalır hayvan.
Eyvallah aç kalır. Ama ya öyle değil zaten devam insan var burada. Çok da güzel, düzenli, gayet şey işte bina şeyini yapacağız yani. Bina yapıyoruz. Bir tane daha böyle bir dün de şey e, geldi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden veterinerler geldi. Bir işbirliği protokolü yaptık. Çok e, burada işte aşıla, aşılama ve kısırlaştırma yaptık. Şimdi ilçelere de gitti. E, ondan sonra orada da yapacaklar. Yani bu konuda şey yapıyoruz, yani işbirliklerimizi çoğaltmaya çalışıyoruz. İşte doğa korumayla devamlı işbirliği içindeyiz. Yani onun için burada da e, yani efendim işte aç kaldı öldü falan diye yaygara yapıyor AK Partililer ama e, yanlış yapıyor. Özellikle ben özellikle size teşekkür ediyorum. Ee, İYİ Parti İl Meclis Üyeleri Başkanımıza da teşekkür ediyorum. Yani gelip yerinde görmek, bilgi almak e, son derece önemli. Eleştiri olabilir, daha iyisi talep edilebilir, hepsi mümkündür. Ama buraya gelip böyle e, bir meclis üyesi grubunun, AK Parti grubunun şov yapması son derece yanlış. Ee, eğer bir sıkıntı varsa gelip öğrenirsin. Ee, Başkan Yardımcısı İrfan Bey bu konuda şey yapıyor. E, veterinerimiz var Mustafa Resul. Önce bilgi almak lazım. Ondan sonra da yine eleştiriler yapılabilir. Ama ben onun için teşekkür ediyorum. En azından bilgilenmiş oldunuz. Görmüş oldunuz. Yani bir de e, tabii gör, tabii.
En önemlisi görmüş olduk.
Yani yerinde.
Ya böyle yani böyle bir şey var.
Yerinde gördük.
Hatta sadece biz değil, dediğim gibi avcılarımıza bile yer verdik.
Evet, evet.
Yerimiz son derece şey sağlıklı.
Güzel, hakikaten yer, yer.
Yani hakikaten gölgelik, zeminler falan.
Gölgelik falan.
Dikkat ediyoruz tabii.
Yer açık sundurmaları falan.
Çünkü burada e, hayvanseverler çok titizlik gösteriyor haklı olarak. Biraz da duyarlılık gösterdiği için biz de özellikle onlara dikkat ediyoruz. Yani şey yapıyoruz. E, daha fazla e, üzülmesinler, şey yapmasınlar, dertlenmesinler diye biz de mücadele ediyoruz.
Bir daha yaşanmaması umuduyla diyelim.
Evet yani tabii ya bunlar yapmaz zaten böyle ama işte o yani o cinslerin tabii e, başka nasıl tutulabilirdi bilmiyorum ama bağlamak lazım vücudu yani.
Üzücü. İşin temelinde bir sorun var.
Demek ki
Kafeslere koyup.
ya köküne bakarsan o o o o.
Bu, bu belediyelerin görevi midir? Belediyelerin hangi kısmı görevidir? Yani kısırlaştırmak mıdır?
Bir de belediyelerin imkanları bu işe ne kadar hazırdır?
Ne kadar bütçe ne kadar ayrılabilecektir?
Al bunu bak burada yani
Tabii.
Bu kadar.
Bunların hepsi bir dert.
Al bunu da yazmak kolay.
Vatandaşın eğitimsizliği ayrı bir dert.
<laughs> Altyapısı var değil mi?
Ayrı bir dert.
Yani vatandaş sonuçta bunları belediye alıp da yapmıyor ki. Vatandaş alıyor ve ürüyor. Bunların hepsi ayrı bir dert. Biz bugün teşekkür ediyoruz başkanımıza da.
Evet.
O da sağ olsun talebimizi, görüşme talebimizi burada yerinde inceleyelim diye teklif etti.
Daha iyi tabii burada, daha doğru.
Çok da güzel oldu, gördük.
Tabii.
Biz de veteriner arkadaşlarımız ve partili bu işi bilen arkadaşlarımızla bir çalışma yaptık.
Tabii.
Sayın Başkanıma da bunu özel kalemi aracılığıyla ileteceğiz bugün içerisinde.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok da teşekkür ediyoruz. İnşallah bir daha böyle üzücü bir durum yaşanmaz ama dediğim gibi işin temelinde bir sıkıntı var.
İnşallah tabii. Tabii.
Sıkıntı var.
Bu işin temeli bence orada çözülmeli, yani yukarıdan çözülmeli.
Bunun temeli şu hayvanın ilk sahibi kim?
Sahiplenmesi.
Kim? Bu hayvan kimin sahipliğinde üredi buralara geldi? Yani bunun anası, babası, başı ne? Yani şimdi bu da canlı. Yani sen sokakta çocuk bırakıyor musun?
Bırakabiliyor musun? Evet.
Ya üstleniyorsan
Bir de hayvan sevgisinden bahsederek bu hayvanı alıyorsun.
aynen, aynen. Yani e bunu e, köyde adam çoban e, köpeğini sahiplenecek arkadaş.
Sahipleniyor da.
E, o ürememesi için, kısırlaştırmak için yani herkes, yani her canlı nasıl insan gibi canlıların hepsi sahiplenilmeli.
Tabii.
Bakın koyunların, keçilerin bile kulakları biliyorsun, takip ediyorsun yani nerede olduğunu. Bunları da takip edeceğiz. Bugün gene sabahleyin televizyonda vardı bir yerde işte üniversite, Kocaeli'de üniversite genç kızı ısırmış. E bizlerin de şimdi şehirde bunlar burada da şehirde dolaşanlar var. E onlar da çeteleşiyor, onlarda da sıkıntı var. Oradan da şikayet geliyor. Ne yapıyoruz? İşte ayıklıyoruz oradan. Yani saldırgan olanları ayıklıyoruz. Ama bak bilmiyorsun öteki bu sefer saldırganlaşıyor. Bilemiyorsun ki.
Ne yapacağı belli değil ki. Ne zaman?
Yani dünya yani
Bir de çoğalınca kontrolsüz bir güç oluyorlar gerçekten. Çocuklar çok korkuyor, işte
Hmm.
çeteleşiyor ya.
çeteleşiyorlar.
Bildiğin.
Dardanos da öyle başkanım, biliyorsunuz yani. Dardanos inanılmaz.
Hepsi güzel yalı, dardonoz.
Böyle bir şey başlatalım başkanım.
Hepsi
Ee, bir reklam yapalım sosyal medyada. Bu e, bu köpek kimin dostuydu diye bir şey başlatalım.
kampanya.
İlk.
<laughs>
Evet.
<laughs> Evet, ilk kimin
Doğru.
Sahibine şey, sahip
dostuydu? Evet, aynen öyle yani
Eski dostu yeni
çıksın ya.
birazcık fark etsinler bu işi.
dostu.
Evet.
Öyle yapalım.
Sahip çıkmalı ya.
Baksana şurada bir şurada
Bu hayvan kimin dostuydu?
Ne
İlk kimin dostuydu
köpeği var.
kadar güzel.
diye.
iki yüz köpek.
Ben bilme anlamam ama ne kadar
Cinsler varmış, evet.
Pardon, biz
Ya
güzel cinsler var ya.
burada sahiplendiriyoruz.
bunlar burada kalmıyor zaten bakın.
Bak şimdi iki yüz yirmi tane mi ne sahiplendirmişiz?
Kısırlaştırdıktan sonra biz besliyoruz.
Kaç?
Web sitesinden
Geçen sene kaç tane sahiplendirmişiz?
Tam hatırlamıyorum ama iki yüz civarı
sahiplenme için şey yapıyoruz, tanıtıyoruz.
Öyle şeyde var, faaliyet raporunda var.
Ondan sonra da sokağa bırakmak zorundayız.
iki yüz küsur tane sahiplendirmişiz.
Peki
Bırakıyoruz yani.
Hatta dün iki tane verdik buradan.
o iki yüz taneden hakikaten şey diyor mu onlar?
Bak. Ama işte bak şimdi sahip, bak şimdi sahiplendiriyorsun ama sonra o
Kurtuluyor mu onlar? Tekrar şey oluyor mu? Sıkıntı oluyor mu?
Takip.
köpek ne oluyor?
Rakamlar oluyor yani.
Onu yine takip edemiyoruz.
Yani o köpek ne oluyor? O sahiplenen adam o köpeği ne yapıyor?
Yasada onun takibiyle ilgili bir şeyimiz yok.
Yok. İşte onu.
Sadece şu anda hayvanlarda çip olduğu için verdiğimiz zaman e, verdiğimiz hayvan çip numarasıyla verdiğimiz vatandaşın üzerine kayıtlı olarak veriyoruz.
Heh.
Orayı kazıp öbür tarafa geçmeye çalışıyor.
Geçmeye çalışıyoruz. Altını çok güzel.
Ya işte ya böyle bu, bu iş böyle yani. Ve ya tabii şu var. Siz hiç Avrupa'da sokakta köpek gördünüz mü?
Bunu da yakalayacak oradan şimdi öbürü haberi yok.
Başıboş köpek. Amerika'da gördün mü abi başıboş köpek?
Evet. O da ayrı bir dert.
Ya bizde bizde çözümü şöyle.
Görüp de bir fotoğraf çekersen olay olur.
Evet aşıla, kısırlaştır, salıver. Abi çözüm o değil. Çözüm o değil.
Şu anda zaten en büyük problem o olmaya başladı. Yani kısırlaştırılmış köpekler.
E peki salma. E ne yapacağız bu köpekler?
Bun, bunları bırakacağız mesela şu anda kısır hepsi bak.
Nereye kadar gidecek? Evet.
Kısırlaştı. Bunlar
Bir şekilde sokağa çıkacak.
Bir şekilde çıkacak.
E, e ne olacak sonra? Sonra güzel yılda sen seni sana saracak.
Yenileri gelecek.
<laughs>
bir de başkanım şeyi ekleyebilir miyim ben? Bir de şu algı var, barınak dediğimiz, barınak değil burası, rehabilitasyon kısırlaştırma bu.
Evet.
Ya burada sağlıklı hayvan yok normalde. Sokaktan aldığımız, kısırlaştırdığımız hayvanları biz bırakmak zorundayız. Buradaki,
Yasa öyle diyor.
Yes.
buradaki barındırdığımız hayvanlar düşkün, kendi yaşamını idare, idame ettiremeyecek.
Hı hı hı.
Ondan sonra.
Yaşlılar evi gibi.
Öyle öyle yani
Ay yani, yani.
Aynen.
hastalıklı yani biz yoksa evet, sağlıklı olsa bırakmak zorundayız.
Evet.
Evet.
Sağlıklı.
Evet.
Tabii.
Zaten yasada da geçici rehabilitasyon merkezi diye geçiyor.
Diyor. Ee, sonra yani hayvanlara görüyorsunuz yani hepsi e, şey yani bir kupkuru hayvan yok, şey zayıf hayvan yok, hepsi baksana yemleri yerinde.
Zayıf hasta olanlar öbür tarafta başlıyor.
Ha onlar bakım ilk gelenler aşağıdaki şeyde orada bakılıyor, aşı şey yapılıyor, tedavi yapılıyor.
İlk gelenler bakıma alınıyor orada. Hı hı. Tedavisi yapılıyor.
Sonra onlar buraya geliyor.
Buraya geliyor.
Daha da iyileşenler sokağa salınıyor. Ama sokağa salınamayacak durumda olanlar da var. Yani iyileşiyor ama artık yani şey, veterinerler, elemanlar onları yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Zor bir süreç.
İlk defa yapmıyoruz bunu. Devamlı. Yani en son bunu ne zaman yaptık? Geçen sene.
Bir, bir yıl olmadı bile.
Bir yıl oldu.
Şey, orası şey olunca dedik ki burada da bir alan var. Orası yeri Çanakkale'ye giderken, Lapı'dan giderken ona vermediler orayı.
on yedi dönüm.
on yıl, on yedi dönüm çok da güzel bir yerde. Sattılar onu. Hatta yani şeyde.
Tabii.
Ondan sonra dedik ya arkadaş ne yapacağız bu aşağı? Şey, evle, evlerin içinde kaldı bile yani.
Evlerin içinde olan için kalmış.
Haklı olarak.
Aha.
E ne yapalım ne yapalım? En sonunda dedim ya burası aklımıza geldi. Ya burası var tamam. Nereden geldi? E burada avcılara verdik. E avcılara verdiyse biz kendimiz de şey yapalım. Onun üzerine işte burayı şimdilik yaptık. Projeyi de hazırladık. Şimdi aşağıdaki tüpçüler oraya da binamızı taşıyacağız. Hem oradan kurtulacağız. Hem biz bir arada olacağız. Daha biraz daha alan var yani rahat rahat sığarız buraya diye düşünüyoruz.
Yok yok, rahat rahat sığılır. Yani bu çok mükemmel bir şey olur sonunda.
Sığar sığar tabii. Tabii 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 tabii.
Bu ağaçlıkların içinde.
Baksana burası falan bomboş zaten.
Tabii tabii daha da büyüme olanağı var yani.
Var tabii tabii.
Tabii tabii tabii.
Şey, tabii tabii tabii.
Daha onun üstünde de yerlerimiz var. Şeyin üstünde, kanalın üstünde de yerimiz var. Ya büyük büyük projeleri var.
Ve yasada yeri yok değil mi? Yani sahiplendirilmiş bir hayvan benim üzerimde sorun sahiplendirildi. Sonra başka yerde değil. Ben yani ne oldu diye sorun yok herhalde sonrasında yasada. Bu hayvanı ben bıraktım. Daha sonra benim üzerime kayıtlı olduğu
Şu anda yeni düzenlemeler yok mu?
Olduğu için o bilmiyoruz.
Şöyle
Şimdi
barınaktan geldiğinde sahiplendirme.
yok.
E, çip numarasıyla.
Ama dış, barınak dışında sahiplendim.
Barınak sahiplendi,
Ben şimdi dışarıdan aldım.
Al.
Veterinere götürüyorum.
sokağa bıraktın.
Bana karneyi veriyor. Adını, şeyini kaydediyor.
Tamam.
Ama devletin resmi kaydında bu yok.
Yok, var şu anda.
Var mı o?
Şimdi artık iki bin yirmi iki yılının sonuna kadar tüm kedi ve
Barınakta
Kayıt altına alma zorunluluğu getirdiler.
köpeklerin hepsinin çip
Getirdiler mi onu? Getirdiler.
İyi Parti Çanakkale Belediye Meclis Üyelerinin
takılarak kayıt altına alınma zorunluluğu var. Siz yani veteriner kliniğine, serbest kliniğe de gittiğinizde e, çip takması gerekiyor.
Tabii.
istemesi üzerine yapılan
Çip takıyor, sizin adınıza kayıtlıyor hayvan.
Yani ileriki dönemde bu çip üzerinden onun bana kayıtlı olduğu.
Tabii. Tabii. O ayrıyetten Tarım Orman Bakanlığı'nın e, sayfası, sitesi var, sayfası var.
ve bir başka yayında tekrar e, sizlerle birlikte olmaktayım.
Orada da gözüküyor zaten sizin üzerinize kayıtlı olduğu. Şu anda kayıt altına alınıyor.
Yani sen sokakta bir yerde bıraktın, hemen çipten hop gel bakalım arkadaş sen bunu bırakmışsın, ceza.
Tabii. Biz buluyoruz mesela, okuyuyoruz okuyucuyla.
Evet, evet.
Çip numarasından kimin üzerine kayıtlı olduğu çıkıyor.
Ama şu anda bunlar değil tabii. Şey yok.
Yaklaşık sekiz ay, dokuz ay bir süre var. Süre tanıdılar.
Evet.